Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER TV kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Can Aslan. Güzel birlikte Pedestrian oynama kanalına devam ediyoruz. Anahtarımızı eksikti, anahtarımızı bulduk, oraya koyduk. Arkadaşlar getirip buradan buraya çıkıp bir kutunun içinden buradan çıkıp kutunun içinden açıyı ayarlayıp kutuyla açıyı ayarlayıp şöyle getirip kutuyu mesela kutuyu şöyle getirip şöyle açı ayarlayıp şuradan şöyle çıkıp şöyle buradan kapıyı açıp gidebiliriz. Ki gidebiliriz, evet. Al anahtarı. Aşağı in. Serdar, Serdar, Serdar. Hoş geldin aramıza. Umarım ben zevkler çekimden mutlu olur. Hep beraber bizde kalırsın. Hoş geldin aramıza. Şimdi açtık burayı değil mi? Bizim bobini almamız gerekiyor. Bobini alalım. Buraya takalım. Ondan sonra şuradaki sarı ile bağlamamız gereken yerleri bağlayalım. Ve gidelim diye düşünüyorum. Yani düşünüyorum, bilmiyorum. Evet. Alttaki bak şuradaki ile şu kapıyı açtığımız yerdeki hatları birbirine bağlayacağız. Sonra yol açılacak. Yekleri tatlı açmanın hiç manası yok. Buradan bobini alacağız o zaman biz. Bobini almaya gidelim. Bunda ne yapabiliriz? Ha şöyle yapalım. Tamam, bunu al. Buradan geç. Aç aşağıya. Tamam. Böyle birlikte yürüt.
Aç aşağı, evet. Ya yine yapamayacak ki bu ya. Oo.
Nasıl lan? Ölmem gerekiyordu orada.
Aynen. Hani o kutulardan geçebiliyorsun ya sen yine de.
Ha evet. Aç şunu aşağıya. Bayağı iyi oyun ya.
Eğlenceli oyun. Nereye? Nereye götürüyorsun? Kapıyı neyle açacaksın?
Anahtar almam çünkü ben. Anahtar olan da beni ara. Anahtar olan da beni ara. Beni ara.
Ara ara ara. Evet arkadaşlar, 1,5 saat daha buradayız. Hayırlı olsun.
Bunları gömmeyelim ya. Hey hey hey. Lan niye bırakıyorsun? Manyak.
Tamam.
Manyak.
Yürüme üstüne direkt ha. Aman diyeyim de.
Neyi açtı?
Başka bir şeye yarıyor demek ki. Çık buradan.
Bir işe yaramasaydı yapılmazdı hocam bunlar.
Haydi gidiyoruz. Düt düt. Drop mu giriyor yayına, senin yayına? Drop var bizde mi? Yok.
Yok yok, biz temiziz hocam.
Bakıyorum drop bizde yok, tamam. Sorun sende.
Temiz temiz.
Şimdi burada nyam nyam nyam. Şuradan aşağı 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 aşağı.
Ondan onu bing. Onu da oradan it, devam et. İt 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 it. Sağa it. Şeyi lazeri kapa önünü. Ha. Şimdi sen zıpla onunla.
Ha.
Aferin. Şimdi aşağı kapıya gideceksin.
Hadi gittim ben gördük. Otele mi geldiler? Ha, kütüphane yok.
Öğreneceğim.
Otel kütüphane hatta. Kitap dükkanı, kitaptan bir yer. Çıkalım biz, bir çıkar mıyız? Ha. Şimdi bu içine geçmeli bir yer.
İyi. İyi Serdar. Hoş geldin aramıza.
Hoş geldin. Onu önemli zevk alır. Önüne yaşıyorsun. Gastronomi okuyorsun. Maşallah. Yine verince 4 kişi teleport oluyor.
En sevdiğim.
<laughs> Tabii yemek mi?
En sevdiğim hocam.
Arkadaşım.
Tabii efendim. Yemek mi?
Yemek kokuyor.
Hemen.
Yemek mi? Yemek mi? Serdar bekle, evine geliyorum kanka. Deyip geliyorlar değil mi? Serdar değil misin? Müsait misin kanka?
Serdar.
Şimdi şuradan şöyle anahtarı alsam.
Ha, o şakayı da yap. Onu tekrar üste alman lazım ki çıkabil.
Evet.
Aynı, hayır, aynı yere koy geri. Güzel kardeşim. Ha, o da olur. Tamam, o da olur.
Bağlaması var onun, bağlama. Şimdi diğerlerini ne yapacağız?
Bağladı. Ben sana anlatacağım, yürü. Bağla onu da ona. Üste bir çık. Ben sana anlatacağım, bağla. Şimdi çık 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 çık. Üste doğru çık.
İçine girmiyormuş.
Ya bir çık çık.
Çıktım üsteyim zaten ha. Kapısı yok ya buranın.
Heh, tamam. Tamam dur. Dur o zaman şey yap. O üstteki parçayı biraz aşağı çek. Çek çek çek. Aşağı çek çek çek. Heh, şimdi diğerini de üste al. O boşluktan geçeceksin ama şeye vurmadan kendini.
Lan nasıl ya? Altı zıplamışım ben orada. Allah'ım ya Rabbim, hadi zıplıyorum. Bir şey yaptık ya, hayırlısı. Götür şunu.
Asi kimse kim Furkan senden gibisin bu chatte baktığımız zaman. Benim seni tanımamla Asi'yi tanımamın farkı yok yani. Sen de buradan tanıştık, Asi de buradan tanıştık ona bakarsan. Asi'nin kim olsa senin kim olduğun farkı yok aranızda. Sen de aynısın, bu da aynı benim gözümde. İzleyicisin sonuçta. Ha size muhabbet ediyorum diye kendi bir yere koyuyorsanız siz bilirsiniz. Tabii benim değer verdiklerim vardır, Türk komşularım vardır, o ayrıdır. O ayrı muhabbettir ama yani. Ben yanlış anladı yanlış anlama Furkan. Tayfun abiden ban yiyince bana gelip banımı açmak için yalvarman. Ya pardon o yanlış oldu. Banımı açmak için bana gelmen. Ama ben tahmin etmem. Oradan banlanıp bana takılman. Güzel hoş tamam bana takılman hoş güzel. Seni seviyorum. Lafım yok ona amenna. Ama yani Tayfun abi beni panel gibi kullandın. Kullanman değil. Sonra onun açılmayınca da beni sevdin bende kaldın. Tamam. Ama yani bilmiyorum yani bir taraf için bir taraf kullanıp da beni öyle görmen bir kere orada sen baş hatalısın bence orada. Yani onu olmadı Burakcan'a gideyim. Burakcan'a diyeyim, Burakcan'a derse öyle olsun. Olmadı mı neyse Burakcan'a takılırım ben. Modunda davrandın zaten. Aylarca kayıptın, aylarca yoktun. Sonra bir anda Tayfun ban yedin. Benden de git, nereden gittin? Sonra geldin, öyle yaptın, böyle yaptın. Sen konuları biliyorsun zaten, ben konuşmayacağım orada. Yani ben konuşacağım orada illa yani. Sonra orada Burakcan kötü oldu. Burakcan benim aram bozuldu. Niye bozuldu abi? Ne olacak ondan sonra da şu ben olacağım. Niye zıplatmıyor la bu? E bu zıplatmıyor. Ha böyle çözmemiş tamam. At. Ha o da zıplatırken açıyı ayarlamam gerekiyor tamam. Şimdi muhabbet ona gelecek sonra ben suçlu olacağım burada. Gerçekleri söyleyince de. Burakcan gerçekleri söyledi. Lan ne oldu buna ya? Ne anlamıyorum ben buna. Ver şuraya koy tamam. Bunu patlat bir bozulsun oyun. Bozulmuyor da oyun ya. Oh. Ah. Şuna bak tekrar mı çalışıyorsun? Sen bir gidemem bir yere tamam. Burada kaldık bak da. Nasıl sıfırlayacağız bunu? Abici sıfırlansana abici. E bu çar burada kaldı. O zaman bunu şöyle yapacağız illa. Bu bir şey çıkartacağız karakteri illa. Tam bağlayamamış mıyız? Dur.
Sonra orada uğraşan ben olacağım.
Dur bak ben Burak hocam ben kısa bir şey yapabilir miyim? Şurayı bir durdur, burayı atarsın da.
Konuş konuş, yoksa ben konuşunca iyi konuşacağım. Zaten bazı şeyler de bildiğimiz için susuyoruz biz burada, bildiğimiz şeylerin hakkında da susuyoruz. Lan ana! Hey! Yani bildiğim şeyler de var, susuyoruz biz burada.
Ya Burak hocam şurayı da geçebilirsek artık komik değil.
Oyuna odaklanamadım ki anlık.
Hayır lan. Oraya ha. Oraya niye indik ki? Anahtar alıyorduk pardon. Pardon. Benim kafam karıştı hocam, özür dilerim.
Ben anahtar sırtımda yok sandım anahtar var ya, ben gerildiydim ya.
Tamam, onu onun üstüne koyuyorsun. Çıkıyorsun dümdüz. Sonra kapıyı aç, çık git.
Zaten böyle şeyleri sevmeyen bir insanım ben. Aaaa!
Ama kolu hiç indirme, tamam mı?
Kolu sonra indireceksin, kolu sonra indireceksin. Oraya koyacaksın, sonra zıplatmıyor.
Lan kolu hayır.
Sonra gelip geri kolu açacaksın, sonra zıplatacak oraya, orada tutacaksın.
Tamam işte hayır. Kolu indirme dedim o ya. Kolu indirmeden sen zıpla, tamam mı orada, onu diyorum.
He, onda haklısın evet.
Tabii haklıyım lan. Allah Allah.
Bir de haksız mı olaydın? Allah Allah.
Ya ben haksız olacağım bir de. Tövbe lan.
Bunu şuraya koysak daha mantıklı. Çünkü zıpladığı zaman önünde çömesi lazım. Heh, tamam sileceğim işte, tamam. Oradan ben geçebilir miyim oraya? Yap, geçtik tamam. Aa, tamam. Gel gidebiliriz, tamam. Çözdük. Oldu. Furkan daha abartmayalım konuyu lütfen, kapatalım lütfen lütfen lütfen. Daha kaç kere uyaracağım ben kapatalım konuyu diye. Yani ben buraya niye geldik la? Bura. Ben geri mi? Bura yoktu biz önce gittiğimizde.
Sen nerede oynuyorsun ya?
Ha, tamam geldik tamam.
Biz mi yanlış oyunu oynuyoruz? Bu mu yanlış oyunda?
Şimdi first cable. Ne oldu lan? Ha doğru doğru lan, doğru tamam. Kablo oyundan ayrıldı.
Bak onu da üstteki kabloya bağlayacaksın.
Kablo oyundan ayrıldı anlık.
Açtık diye. Yani. Tamam, bir tane daha parçamız var. En üstte onu da almamız lazım. Bak Burak, sağ üstteki şeye çık, en tepeye.
Bura mı?
Evet, oradan da o parçayı alacağız.
Ha tamam anladım anladım anladım.
Sonra en alttaki şeye.
Tadımız kaçmasın. Keyifli oyun oynayalım. Eğlenelim. Biraz da kafa dağıtalım.
Hadi.
Sevdiğim gittikçe abartıyorum sevdikçe yani.
Hadi. Hadi birleştir bakayım şimdi. Bir dakika. Bağlama şeyleri var. Onu alta al.
Şöyle gidemiyor. Sadece burayla oynayabiliyoruz.
Ya zaten bizim orada yapmamız gereken olay şey değil mi?
Ben bunu bağladım.
Onun içine girmek, sonra çıkmak.
He, bu böyle gelecek. Anahtar alacağız. Buraya çıkacağız.
Dayı, sadece anahtarı al ve çık.
Buradan buna.
Bu kadar.
Evet. Lan ne oluyor?
Anahtarı almak için üst... Ha, bir dakika dur. Dur dur dur.
Anladı.
Geri çık. Ben anladım şu an, çözdüm.
Şimdi anladım.
Şimdi en üsttekini al. En üsttekini bir al. En altına koy bizimkinin. Bizimkinin en altına. Ha. Şimdi onun merdivenini bağlayacağız. Lan tersini mi aldık?
Bağlanmıyor.
Ha bir dakika dur. Bizimkinin altına bir üsttekini alacağız o zaman. Tamam pardon.
Şöyle bağlayacağız.
Merdivenini bağla ki o bir aşağı insin.
O 5 ayına kadar duracak şimdilik.
Tamam mı?
Burada bekleyecek.
Ha.
Sonra bunu buraya alacağız.
Aynen. Sonra onu oradan çıkartacağız.
Buradan gelip anahtarı alacak.
Tamam. Geri gel.
Sonra şimdi şu aşağı.
Yukarı geri çıkacağız. Ha, aynen öyle yapacağız.
Sonra boz. Yok yok.
Bozma bozma bozma.
Ha, boz.
Gidersin.
Dur şimdi.
Bozma gidersin.
Aşağı insek. Aşağı in şuraya ve tamam dur, çözdüm galiba. Bunu indik. Dur aşağı in karakter geri.
Tamam.
Bunu buraya dur. Şunu şuraya çıkarsak geri karakterimizi.
Tamam. Aynen öyle. Şimdi onun merdiveniyle onu bağla. Bak. Alt merdiveni var ya kanka. Dur dur dur. Hayır. Onun altıyla bir üsttekinin üstünü bağla. Yo. Evet evet öyle yapmamız gerekiyormuş. Ha, onu da öyle bağlayacaksın. Aynen. Aynen.
Bir bağlamadım lan.
Merdivenleri bağ. Alttakini onu aşağıya çekeceksin ki bağlayabil. Onunla onu bağladın. Tamam. Şimdi in. Önce bir in. Tamam. Şimdi onun tam tersini çevir. Onu bir üste alacaksın. Üsttekini alta alacaksın.
86 aldım.
Heh, şimdi onların merdivenini bağla. Aynen. İn aşağı. Sonra onu da al sağ tarafa koy.
Koyamıyor işte, sağa gitmiyor.
Lan hayır, sağ şeye koy. Nasıl gitmiyor? Bu şeyi nasıl, kapıyı nasıl kullanacağız?
Şu kapıyı kullanıyor, şu kapıyı kullanıyor.
Ha, kapının olduğu yere koy o zaman onu. Onu kapının olduğu yere koy o zaman. Kapının oraya çıksın. O da kapıdan da geç al.
Al al klip alın chat.
İstediğin gibi klip istediğin gibi eğlen, kafan dağıt, paylaş içeriğini bir yerde.
Sonuna kadar klip alın.
Keyfine göre sakın. Bu aşağı inecek herhalde ya, aşağıdaki şeyi.
Tamam. Şimdi bu en alta indireceğim bunu. Aynen en alttakine. Buna konikle bir yerine ya. Wink. Aslında o cihazı tamamlıyoruz biz her bölümde.
Evet. Hocam sonra biz çıkıp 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 sonra insan olarak çıksak ya, insan olsak ya sonra gerçekten biz insanmışız ama buraya takılı kalmışız falan olsa.
Bak. Oy. Oy.
Asya özele geçmeyin, kavga etmeyin aranızda. Bir kavgalara girmeyin.
Bırak en üst kattan çıkacağım.
Hı, tamam sotaymış. Ben sevmiyorum böyle şeyleri. İnadına yapıyorsunuz gibi hissediyorum yani. Siz yapmıyorsunuz da ben öyle hissediyorum kendimce.
Tadını kaçırmıyoruz arkadaşlar. Rica ediyorum. Bir geri kapansa ya tam çıkarken.
Ben onu beklemem değil yalnız.
Ve gülerdim bu arada. Yarılırdım hatta.
Çat evin atı ne oldu abi oldu. Başla YouTube'a Saytek.
748 yap.
Çeklerini yap, çeklerini üret, biz destek oluruz.
Çabuk çabuk. Çabuk 748 yap orayı. Çabuk alttakilerle 748 yapıyorsun. İn aşağı.
Yaşa.
8 4 7. Yukarı çık, o butona bas bir de. Aferin, hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz. Yeni mekana geçiyoruz. Şimdi bunu mu yapacağız?
Hadi gidelim oğlum.
Haydi yeni mekan. Aa, parka. Evet, parka geldik. Şimdi burada ne yapalım?
Anladım abi.
Böyle gidemez. Ha şöyle çıkarız. Şuradan şöyle, şöyle, şöyle. Değil mi? Anca öyle olur. Evet, anca öyle olur.
Yani mantıklı olan o. Ondan ona. Heh, timing, hadi bakayım.
Ya yap. Duramadım üstünde sadece.
O ince şeyin üstünde nasıl duracaksan.
Ha şöyle gelme dur. Bassam ya ölürüm yine neyse.
Aa, ya çarpacaksın direkt. Basman lazım yukarıda.
Dur dur erken gitme, dur dur.
Oh wait, bırak, basman lazım direkt.
Ben değil, dur. Dur dur. Fall Guys benim içerik üretme sıkılığımdan dolayı kaldı mecburen. Keyfi değil, mecburi.
This is going to be long day. Uzun gün olacak gibi, umarım yanına bir şey almışsındır, yemelik paketlik bir şey almışsındır diyor. Şimdi ben bir kere anlamak için zıplayacağım bilerek buradan.
Haydi bakalım. Şimdi
Sırf anlamak için zıplayacağım.
bak şu an ben sana söyleyeyim. O 4 3 tane çıkışımız var. Onların hepsinden gidip parçalar alıp buradan defolup gideceğiz yine.
Bobinle başlayalım bakalım. Tamam, bobinle açtık.
Wink.
Sen ne yapıyorsun kanka?
Onu bir açalım.
Hı.
Ha. Ha. Tamam, lazer durdu. Defolup gidebiliriz artık. Şimdi onların üstüne çıkacağız.
Hı.
Helal lan sana.
Gidiyoruz. Tüt tüt.
Aferin. <laughs>
Şimdi buradan anahtarı aldık. Şunu attık, anahtarı aldık buradan. Aa, giremiyoruz içine. Buna. Çevreli kapısı.
Tamam, ona merdiven bağlayacağız. Ona merdiven bağlayacağız. Merdiveni bağlamamız için dur.
Direkt BM'le başlamayacağız. Direkt BM'le başlamayacağız burada. Bence.
Bize bobin lazım by the way. Bize bobin lazım.
Bobin burada.
Ha, bobini bizim şeyin olduğu yere koysak zaten alıyoruz bobini. Al bobini. Geri nasıl çıkacağız bilmiyorum. Neyse, sorgulamayacağım. Kapı bağlarız oraya. Yani karşıya kapı bağla. Bağla. Geç o kapıdan da. Tamam. Şimdi wink yap. Onu şey yap. Bakayım bir şey açtı. Geri gel. Şimdi. Tamam. Olabilir ama oraya nasıl çıkacağız? Çıkamayız.
Yaparız bunu, yaparız bunu.
Ha, yukarı çıkamayacağız. Yukarı yukarı. Ha, onu al. En aşağıda tut şeyi. Aynen üstüne gireriz. Doğru.
Niye olmadı?
Oluyor da. Aa. Anladım abi.
İçinde olunca saymıyor. He.
He, he. Tamam şöyle yap. Dur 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 dur. Buraya geri girelim. Onu al. Sağ alttaki şey merdivene bağla hemen. La onu değil, onu değil la. Bizim kapı parçasını al, bağla. Anahtarın olduğu yere iniyoruz ama şu an ona inmeyelim bence. Diğerine inelim.
Bu olmadı, bu olmadı.
Yine yanındakine bağlayalım onu.
Ha boz. Ha boz.
İnelim hemen. Ha, bak anahtarın olduğu yerdeyiz. Şimdi onu, bobini orada bırakmayalım. Bobini orada bırakmayalım.
Bobun üstünde, bobun üstünde, bobun üstünde, bobun üstünde.
Tamam. Öyle böyle böyle. Kapıyı şimdi, aa tamam. Kapıyı diğer tarafa bağlasana.
Ha. Tam önce anahtarı alacağız demektir bu. Tam o da olur. Çık yukarı. Zink. Aa, zıplamıyor. Aşağıya da açmamız lazım bu sırada.
Pa pa pam para pam para pam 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 pam.
Dur.
Arada müziğe kaptırdım kendimi de.
Onu fark ettim de neden böyle bir şey yaptım onu anlamış değilim.
Bak. Buradan Burak. Burası kısır döngü. Burası son hareket olacak belki. Burası son hareket olacak. Öyle yaparsak. Anladın mı?
Kanka şu an beynimi akıttım. Aa wait bir dakika. Zaten kanka geri çıksana bir. Tamam sağdan geri çık. Bizi aşağı bağla. Oradan. Şu an girişteyiz. Bunu bobinin olduğu yere ver.
Evet.
Onu kapat. Çık abi oradan. Zıpla. Aa, bunu açıp buraya çıkmamız lazımdı. Fuck. Yandık ki. Çıkamayız geri.
Evet. Bunu gerekiyor.
İstesek oradan çıkamıyoruz. Şey yap. Lazeri aç. Hayır, sıfırlama şeyi. Lazeri aç. Lazerle yan. Şey bozulmasın.
Ha, gene onu söküp yine bağladık. Yine hesaba gelecekti. Sök bağlı gene aynı oluyordu.
Hayır oğlum, bağlar bozulmadı.
Ha şunu sökecekti, sıfırlanacaktı. Geri bunu baktı, düzelecekti işte.
Yok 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 yok.
Bozulmayacaktı bağlar.
Tamam şimdi bizim adamı yukarı alıyorsun. Hızlı hızlı yapalım.
Burayı alıyorum.
Al yukarı. Gir içeri.
Geldim.
Gir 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 gir.
Aşağı indim. Geldim, anahtarı aldım.
Aldın. İndin. İndin. Önce lazeri kapa. Zaten böyle kalacak. Tam burası böyle kalacak. Lazer kapalı. Sol kapıdan çıkacaksın şu an.
Basayım mı?
Hayır hayır basma. Şu an basma.
Sol kapıdan çıkıyoruz.
Evet.
Çıktık buraya.
İn aşağı, in aşağı.
Bir daha aşağı iniyoruz.
Dümdüz iniyorsun aşağı. Evet. Ama şeyi çekmen lazım önce. Aynen. İndin aşağı. Kapıyı açtın. Çıktın geri. Yukarıdan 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 dedin. Sağ yaptın. Şu an mantıken şey açık mı kapalı mı?
Kapalı. Açık olunca bak nokta bak.
Kapalı.
Burada nokta var ya.
O zaman aç.
Bu nokta olunca.
Tamam aç.
Buradan şöyle diye ben elimle mouse'la göstermiyorum bir de.
Şeyi açacaksın.
Elimi ekrana vurarak gösteriyorum bir de ya.
Çok iyi ya.
Şimdi açık mı? Şimdi açık.
Çok iyi.
Şimdi açık.
Aşağı ineceksin. Tamam şimdi aşağı ineceksin. Onu da ayarlama. Heh. Şimdi bizim çocuğu alacaksın. Bobine götüreceksin. Bobine. Bobine alıp lazeri kapatıp zıplayıp çıkacağız.
Dur şeye bakacağım şimdi. Ben kapatmıyorum şöyle, tamam. Doğru mu? Doğru, tamam.
Şimdi evet şu an doğru gidiyoruz. Oradan sağa çık. Zaten biz aşağı bağlanacağımız için yine bir daha aşağı bağla şeyi. Tamam.
Hayır. Tam dur, geri çık.
Hayır, hayır, hayır. İnmedim, Allah'tan inmedim, Allah'tan inmedim, Allah'tan inmedim.
Zıpla. Hayır. Hayır hayır. Doğru. Evet bu arada. Yukarıdakini zıplayıp lazeri kapat bu sefer. Sonra kapıdan geri çık. Onu da aşağı bağladığın için çıkışa gidiyorsun. Evet. Oh be.
Yani biz bunu çok uğraş Burak'cığım. Suçlu olacağım. Sevmek en iyisi benim açımdan.
Peki devam edelim.
Sevmek en iyisi. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenebilir. Siz şayet tabii kanalıma abone olabilirsiniz. Farklı çeker, farklı yayından ben dedik. Hoşçakalın.